Cici kızlar merhaba, Şaban çıktı meydana, süslü beyler izleyin, bu masalı dinleyin. Gördüm ki memlekette orta direk yan yatmış, bir de KDV gelmiş, hepten ayvayı yemiş. Senin uyanık baban çırparken oradan buradan, hıyar mı ki ödesin KDV? O şık vizonlu anan çanak konken oynarken, verir mi Harun Bey'e KDV? Köprüde hissen varsa, barajdan pay aldınsa, seni hiç ırgalamaz KDV. Orta direk düşünsün, ömür boyu sürünsün, umrunda mı senin KDV? Ey deve oğlu deve, bir geçersen elime, selam tüm sülalene KDV. Boş verin aldırmayın, kafanızı yormayın, tempo tutup zıplayın KDV.